O da değil.
B.
Geliyor.
B.
Sesim geliyor mu?
Geliyor amına koyayım.
Hani oğlum?
Ya top mid var amına koyayım. Lower'da, lower'da.
Short çıkıyor, short çıkıyor, short çıkıyor.
Long döndü.
Long. üç long.
Long long. Hoppa.
Ben demiştim Onurcan hile diye.
Doğru abi.
Onurcan ne yapıyorsun yeğenim?
İyidir yeğenim, senden ne haber, ne yapıyorsun?
İyi yeğenim, ne yapalım, geldik ya.
Adam adam.
<laughs>
Tamam tamam atarım.
Ben açacağım.
Ne bileyim amına koy.
<laughs>
<laughs> Kafam karıştı.
B var.
Öldü.
Öldü öldü.
On öyle.
Öldü adam, adam hile hile.
Ace at.
Ha, öyle.
Aa.
Hile hile kesin.
Sor bakayım annene.
Bak shit.
M dokuz sever mi?
Ortalık karıştı iyice ama.
Başımız belaya girecek.
Herkes şakası.
Girsin mi?
Serkan elim sıkıştı.
Oo, hemen çıkartayım.
Emrecan'ın niye şey yok?
Ne yok?
Onu sikmek lazım.
Bomba T-Base'de.
Beni mi?
T-Base'de la bomba.
Yok yok. Ananı sikim lan.
Short smoke geldi ha.
Emir ona vur.
Pingim girdi, pingim çıktı.
Kura. Pi. Amına koyayım.
La niye öldürüyorsunuz?
İbine amını bitch.
Kura.
Umut Pit Umut.
Upper, upper. Bir tane
Long geliyor, long geliyor, Emir long geliyor.
Geldim.
Yakın duvara.
Ben geliyor, ben çıkayım, ben ben ben.
upper'da var hala.
Hadi oğlum.
Güzel.
Bravo.
A W P var Serkan kapı.
Kura. Kura.
kırk lan Windows altı lan.
Ulan oğlum ilk önce bombayı çözsek.
Kura. Kura. Sen ne dert ediyorsun?
kırk yapar.
Ha, öyle dedi bak. At şunu at dedi.
Satarım.
La amcık zaten benim A W P.
Ne diyorsun ya?
Benim A W P sen sokuk.
Oturdu bombaya.
Orta.
Amına kodum pinklisine konuş.
Adam ace atacak.
Vallahi attı.
Ya oha sonradan öldüm ya.
Helal olsun lan. Ben olayım mı? Ben ben, ben ne gev çekeyim?
Deagle at Serkan.
Ne gev çekiyorum? Ne gev?
Serkan Deagle at.
Ne anladım ben bu sikişten?
Şşş, ses ol, ses ol. Oho. Oo.
Site site. Site. Koş.
Koş.
Oo!
Koş oğlum. Yağdır.
A W P'si inşallah çalışır.
İyi var ya. Eko Eko yola. Aa, Allah.
Serkan. Delikanlı gibi A W P bana at.
Eko ile Eko ile mi? Şimdi bir kere de ben kullanayım amına koyayım hani ya.
Eko e, e.
Sende para var, sende para var.
Allah'ım ya.
Ondan diyorum, sende para var.
Yok bende para yok kanka.
Hay A W P'sini konuşmayı unuttum oğlum.
Hadi.
Bende para yok kanka.
Hadi.
Bunu bunu Bitcoin'e yatıracağım parayı.
Hadi. Bunu yapabilirsin. Yap bunu.
Ben sana M dört atayım.
Yap.
Al şunu M dört.
At onu.
Lan al şunu, Allah Allah Allah, bir kere A W P oynayayım lan.
Ben tamam tamam, lanet olsun.
Dört.
Kulağı bu su sikeceğim.
Bunun ben de anasını sikeceğim.
Şşş, tamam tamam.
Direkt al. Öldü.
Helal.
Ben çözeyim mi kanki? Ah be.
Lan.
İstiyor mu kardeşim Serkan?
Oh.
Serkan atıyorum.
Vallahi ya.
Serkan atıyorum.
Hayır istemiyorum kardeşim.
Atıyorum. G'ye basıyorum.
İstemiyorum kardeşim. İstemiyorum.
Atıyorum.
İstemiyorum kardeşim.
Atıyorum.
İstemiyorum. İstemiyorum amına.
Atıyorum.
Vermeyeceğini bildiğim için
Hadi.
İsteyene atıyorum bey, atıyorum bey.
istemiyorum.
Hadi. Bir.
Ben alırım kanka.
İki. Atıyorum. Al, atma atma.
<laughs> Yok yok.
Yok, o benden alacak. Atıyorum. Bir.
Alsın alsın. Al al al.
İki. Üç.
Hadi bakayım. Aa.
Ama neden böyle? <laughs>
Al kendini uzanamıyorsun amına kodum. Bahçede görsün bahçıvan mı sandın?
İsteyene atıyorum.
Şimdi keklemeyin.
Atayım mı?
Hadi yiyorsa at.
Atma.
Nereye atayım?
Atma lan.
Atar vereceğim.
Tam şuraya.
Ne vereceğim?
Tam şuraya. Tam M dört vereceğim.
Tam buraya mı? Şuraya atayım. Şuraya atayım.
Olmaz. Buraya.
Ha tam havaya at.
Buraya atayım.
Havaya at.
Buraya atayım.
Al. <laughs>
Emre havaya at bakayım.
Al.
<laughs>
<laughs> Aldın mı?
Hadi. Atmadın ki.
Neden?
A W P'yi yok etmez mi?
Senin o gözlüklerini sikerim, bana bak. Dön bana.
Bak Umut gizlice bakıyor.
Bana dön. Senin gözlüklerini sikerim. O koca burnunu sikerim.
Umut'a bak. Umut'a bak gizlice bakıyor A W P'ye.
Aman ha.
Umut'a baksana.
Gizlice hiç konuşmuyor bile.
Kulaklığa baksana. H R T F.
Oo.
İyi olan kazansın.
Üzgünüm, üzgün. Bak bak.
Ama senin yaptığın, senin yaptığın karaktersizlik.
Selam.
Selam yakışıklı güneş görmek istedim.
Sevle sevle.
Uy, orospu çocuğu ya.
Oğlum bunlar ne yapıyor?
Bir de oraya gitmiş babaannesi resmini koymuş.
Ban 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 ban.
Amına kodumun oğlu.
Arkada şişme karıyı şişir.
Ne kadar ne kadar Allah yazıyor bak. Bismillah de.
Ya Allah bismillah.
Helal.
Kapı. Aa!
Güzel.
At bombayı.
Uç.
Bu ah be.
Lan uçardı lan o.
Ya bırak be. doksan dokuz vurmuşum uçardı.
Harbi uçardı ha. Şans.
Şöyle.
B flash, molotov.
Neredeler amına koyayım, dört oldum ya.
İki kişi aldım, iki kişi aldım.
Yürüyerek vuruyor ya bu.
Çöz çöz.
Sonuncu adam bittiydi ha.
Helal lan, helal lan.
Helal be.
Adam.
Helal ki.
Mid smoke.
Helal.
Çok iyi.
Atlasana Umut bana.
Ha son el beyler, bana bir şey tükürsenize.
Al kanka.
Oo adam adam. Oh. Ulan bir sürü M dört var yerde. Ben öbürünü alacağım.
Zenginiz. Sağda.
Ben short bakıyorum.
Kimse de S S yok ki.
Long flash.
Long flash, long flash.
Çıktı iki iki üç kişi.
Hepimiz dönmeseydik aslında. Hep mid bekliyor.
Gel boostlayayım seni gel.
Ne smoke?
Helal.
Helal.
Enayi bu.
Enayi smoke.
Yeah.
Ne oğlum amına?
Bu ne oğlum abi?
Neyse ben bir ben bir kolu diffuse'layayım.
O aynı sesin Abbas Yanbasan'a benziyor amına koyayım.
<laughs>
Bir daha yap bakalım.
Bir beri bak, beri beri desene.
Bu ne oğlum amına?
Ha siktir, aynısı amına koyayım. Yoksa sen misin o?
Yok lan manyak mısın lan?
Oğlum çok benziyor lan.
Yok yok bu ne oğlum abi?
Oğlum benziyor amına koyayım.
Smoke aldım, gelin gel. Short gidek mi?
Gidelim amına.
Gidelim amına. Heppa.
Dosu sikeceğim dosu ya amına kodum babaannesi.
Yok mu bir B'miz ya da mid
Var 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 var.
İşte istedim ya.
Değil mi?
He.
Gel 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 gel.
Benim de A W P var.
Tamam sen rush'lam.
Atıyorum yukarıdan flashing. Attım kör, hepsi kör.
Yarak.
Ah be karda karda karda. İki kişi aldı adam.
Nasıl sikeceğim?
Oha.
Kafaya
Tünel tünel.
Oy.
Kanat tünel. İbne kanka başka bir şey demedim bak.
Bir tane daha orada. Oy. Şu an belli etmiyor.
Mesela tünele bak.
Susun.
Var.
Lower yedi.
bir B bir lower. Ha, B'lerin hepsi döndü lan.
İçin üstünde
Bir lower kaldı.
Öyle bekleyeceğim onu.
Ben Umut'a destek gidiyorum. Gidemiyor.
Bence B'ye gidelim.
Lan arka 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 arka.
Pis bu ne ya?
Adam arkadan dolaşmış. Rushlıyor bu. Mid.
Windows Negev, Windows Negev.
Nasıl bilmiyorum ya?
Gir gir gir.
Gelir be boş.
Ha, City'de. City'de.
Hay Allah.
Tünele bakıyorum.
Tünele bakıyorum ben.
Window.
Kapı.
Bacağına sıktım lan. on dört canı var.
Windows.
on dört can.
Lan silah beş. Girdi.
Helal.
Helal.
A W P var orada bir yerde at. Long mu?
Girebiliriz.
Flash atsın.
Ney?
Flash flash.
Bir B.
Lan on
Pit.
Kafa yedi o herhalde. O flash kim attı ya? Şunu
Elevator var.
Arkası dikkat et.
Kutu arkası bu.
Elevator temiz.
Aman.
Short.
Amına kodumun oğlu.
Oğlum terörist gibisiniz lan.
Amına kodumun oğlu. Onun içinden elevator'a gitmiş amına koyayım.
Serkan almışsın pozisyonu.
Lower geçer söyle.
Yok üç B.
Nerede?
İki var. Sağa kaçtı. Pite, pite.
Tamam.
Daha girme.
Sağda.
Emre bek Emir bekle. Sağ mı geçti o?
Sağdaydı en son.
Rampa.
Gideceğim ben.
Rampa.
A P mi?
Bilmiyorum.
Tübe fake at. Git Allah.
Ya.
Short.
Şu an. Mitte lan mitte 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 arka.
Lan.
Sesi ilk ben de short'tan aldım ama.
Ben de şorttan nasıl oluyor amına koyayım ya? Sikeceğim böyle iş ya. Haritada mı gözüktü? Mid'de oldu sana onu.
B'ye gitsin. Yok sonradan anladım scope sesinden. Gerçi B, neyse Emre sen B'ye git, siz mid bakın.
B short.
B'ye girme girme B'ye girme. Tünelde bekleyin.
Bunlar başlayacak be.
B boş.
Boşu gir.
iki.
Tamam gir gir.
Aha Serkan ne yapıyorsun?
Ya Emre.
<laughs>
City.
City bakıyor.
Cover me while I plant. Laying down some fire.
Lan rushladı rushladı. Window.
Emre.
Lower. Tünelde aldım.
Bin.
Şimdi oldu.
Throwing smoke. Weapon.
Vay.
Ay eline sağlık.
Nice.
Untested I E D. Okay, out
Ne diyor bu amına koyayım ya?
Ben sonuncu.
Tutuşunu.
Benim gel konuş.